Tamam işte ver onu bitirdi. İkincisini yapıyor. Yapsın.
Buna bir sükut duracağız mı? Beni video çekin hele baksın.
Allah.
Helal olsun dayıoğlu.
Maşallah. Kemran girişti ha.
Biraz çekiner yoksa bıçağına vurmaya. Ama olacak. Kıyamıyor da canlı bir şey. Bak adam. Sen yapmayı biliyor musun?
Bunda da biri var ulan.
Abi adı nedir ben anlamadım ya. Vay emri. Nasıl yakaladı şimdi bu? Nasıl oldu? Gitti al sepete attı. Resmen hiç beklemedi de. Abi gölün, abi aynı gölde miydi?
Yağmurumuz.
Ama başı.